E, Türkiye Cumhuriyeti Devleti bitti demek e, akla ziyan bir düşünce tarzı.
Lozan üzerinden Yılmaz Özdil demişti onu.
Şimdi şimdi bunların e, geçmiş dönemde Ekrem Bey de ifade etti.
Zaten hakkını soruşturmak için.
Geçmiş dönemde e, tasvip ettikleri veya e, düşüncelerine yakın olan siyasi partilerin o gün işte P K K'nın siyasi uzantısı Kandil'den e, talimat alan bir parti ve Kandil baronlarının e, bölücü terör örgütü üyelerinin veya işte elebaşlarının yapmış olduğu açıklamalar karşısında suspus olduklarını hepimiz biliyoruz. İşte A K P, M H P faşizmine karşı işte metropollerde işte Cumhuriyet Halk Partisi ve Kılıçdaroğlu'nu ve İmamoğlu'nu destekleyeceğiz diye onlarca açıklaması var. Yani bunlar hep açık kaynaklarda olan açıklamalar. Yani tevatür veya tezvirat veya e, Cumhur İttifakı tarafı, taraflarının söylediği e, kulaktan dolma bilgiler değil. Kamuya açık belgelerle veya video kayıtlarıyla hepsi var. Şimdi bunlar karşısında suspus olanların bugün kalkıp bu süreci baltalamaya çalışmaları ellerinden kayan o gücün vermiş olduğu e, hezeyandan kaynaklanıyor. Çünkü şöyle bir durum var. Şimdi H D P'nin olmadığı bir ortamda, yani H D P seçmeninin denklemden çıkarıldığı bir Millet İttifakı'nda e, Türkiye'deki siyasi konjonktürde Cumhuriyet Halk Partisi veya türevlerinin iktidar olma şansı var mı? Bunu bu açıdan değerlendirmek lazım. İmamoğlu, en basit İmamoğlu H D P'nin desteği olmasaydı seçimi kazanabilir miydi? Veya işte e, H D P'nin, H D P seçmeninin desteği olmasaydı Kılıçdaroğlu yüzde kırk sekiz oy alabilir miydi? Yani bunları iyi değerlendirmek lazım. Bunlar mümkün olmadığını hepimiz biliyoruz. Şimdi ortada böyle bir gerçeklik var. Şimdi Lozan'dır, şudur, budur. O tartışmalar tamamen süreci sulandırmaya yönelik hareketler. Süreç ilerliyor. Bakın süreç kim başlattı? Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli Bey'in bir Ekim'de dem sıralarına gidip tokalaşmasıyla başlayan, Sayın Cumhurbaşkanı'nın işte iç e, cepheyi evet evet yapmış olduğu açıklama.
otuz Ağustos'ta.
Akabinde on beş ve yirmi iki Ekim'de yine Devlet Bey'in Meclis Genel Kurulu'nda e, grup konuşmasında yapmış olduğu açıklamalarla tüm siyasi riskleri alarak, çünkü Milliyetçi Hareket Partisi'nin ideolojik duruşu bellidir.
yirmi iki Ekim'de çağrısı.
Teröre karşı, işte e, Türkiye Cumhuriyeti Devleti ve Türk milleti kavramlarına karşı duruşu e, tartışma götürmez. Devlet Bey'in de burada duruşu bellidir. Ancak tüm siyasi riskleri alarak hem şahsi hem Milliyetçi Hareket Partisi'nin kurumsal olarak O riskleri alarak bu süreci başlattı. Şimdi hepimiz hatırlıyoruz. Böyle bir konuşma yapıldığında bütün seksen beş milyon bir anda şoka girdi. Ne oluyor? Yani Milliyetçi Hareket Partisi'nden beklenmeyen veya hiç tas, yani aklınızın ucunda geçmeyecek, elli yıl düşünseniz aklınıza gelmeyecek bir çıkışla bu süreç başladı. İlk dönemde hepimizin ya vardır bir bildiği. Çünkü Devlet Bey bir işe el koyduysa yani vatan ve millet hayrından başka bir şey düşündüğü olmamıştır. Çünkü e, Milliyetçi Hareket Partisi temel felsefesini hepimiz biliriz. Önce ülkem ve milletim diye başlar. Parti ben kavgasından uzak. Önce ülke, ülkem ve milletim. Devlet Bey'in e, geçmiş dönemdeki siyasi duruşuna baktığımızda ne zaman tıkanıklık yaşandığında Devlet Bey hep açıcı rol olmuştur, rol oynamıştır. İşte üç yüz altmış yedi garabetinde Abdullah Gül'ün Cumhurbaşkanı seçiminde yine aynı şeyi göstermiştir basiret. Yine e, o dönemde Cumhurbaşkanı krizinin önünü açabilmek için anayasa değişikliğine gidilmiştir. Yine e, Milliyetçi Hareket Partisi duruşunu yine bu sistemin e, işleyişinin e, zaafa uğramaması adına e, yine Türk milletini ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nden yana kullanmıştır. on beş Temmuz